Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin çalışmalarının öncesinden müzakere edilmesi bakımından faydalı, verimli bir görüşmeyi gerçekleştirmiş olduk. Ümit ederim ki Terörsüz Türkiye adı verilen bu sürecin büyük bir olgunlukla, büyük bir titizlikle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin çatısı altında bütün partilerin elini taşın altına koyarak destek verdiği bir süreç haline dönmesi mümkün olsun. Bunun için de sürecin şeffaf bir şekilde yürütülmesi ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milletimizin oylarını temsil eden bütün siyasi partilerin süreçle ilgili fikirlerinin karşılıklı müzakere edilerek atılacak her türlü adımın olgunlaştırılarak atılması konusunda bir tutum benzerliğine sahip olduğumuzu gördüm. Hakikaten bu süreç tarihi bir süreçtir. 100 yıllık Cumhuriyet tarihimizin 50 yılını çalıp götürmüş, ayaklarına Türkiye'nin bir büyük pranga gibi vurulmuş olan terör belasından bahsediyoruz. Bu 50 yıl içerisinde hem insan kayıpları olarak fevkalade büyük kayıplara uğradık. Memleketin nice evlatları şehit düştü. Nice evlatları genç yaşta hayatlarını kaybettiler. Ama Türkiye'nin kalkınma, ilerleme ve güçlenme yarışında bu terör dolayısıyla sadece 50 yılını kaybetmedi. Türkiye bir asır geriye götürüldü. Dolayısıyla bunun artık Türkiye'nin gündeminden kaldırılması, bir daha hiçbir şekilde hiçbir terör örgütünün Türkiye'de faaliyet göstermeyeceği bir ortamın oluşturulması için birliğin, beraberliğin, kardeşliğin kalıcı bir şekilde bu topraklarda zaten 1000 yıldır kardeş olarak yaşayan bütün unsurlarıyla birlikte milletimizin barış içinde yaşayacağı bir dönemin adımının atılması siyasi iradeye bağlıdır. Milletin siyasi iradesinin tecelli ettiği Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yapılacak çalışmalarında bu çerçevede fevkalade önemli olduğunu biliyoruz. Ben bu görüşlerimizi paylaşma imkanını verdikleri için Yeni Yol Partisi grubuna teşekkür ediyorum. Ayrıca önümüzdeki yarın gerçekleştirilecek olan Meclis Başkanlığı seçiminde de onu da gözden geçirme imkanımız oldu. Yeni Yol Partisi'nin adayına da başarılar diliyorum ve inşallah yeni dönemde hep beraber bütün mecliste grubu bulunan 6 siyasi parti grubuyla ve mecliste grubu bulunmayan ama temsil edilen diğer milletvekillerimizle birlikte, tabii ki herkesin aynı fikre sahip olması gerekmiyor. Farklı fikirlerimizi koruyarak ama medeni bir şekilde siyasi diyalog zeminlerini güçlendirerek yolumuza devam etmek mümkün olur. Başta bu konu olmak üzere, yani terörsüz Türkiye meselesi olmak üzere Türkiye'nin, milletimizin beklentilerinin tamamını da en güzel şekilde meclisin çatısı altında gerçekleştirmek, karşılamak mümkün olur diyorum. Tekrar çok teşekkür ediyorum. Sizlere de çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Peki. Sayın Başkanım, çok teşekkür ediyorum. Başkanım sağ olun. Başarılar. Bu taraftan mı geçiyoruz? Mustafa Bey sağ olun. Sağ olun. Sağ olun.